Allahu Zülcelal vel Cemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine, celal zatına, kemal sıfatlarına layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki Kitab-ı İlahisinin evvelinde artık <clears throat> Fatiha suresini Kur'an-ı Kerim'in hulasesi olarak göndermiş. Yani Fatiha suresini düşünerek onu okuyabilen bir insan, Kur'an'da Allah-u Teala neler emredecek, neler yasaklayacaksa hepsini kısaca oradan özet olarak Allah-u Teala kullarına öğretmiş olduğu gibi dikkat edenler de öğrenirler. Ondan sonra Cenab-ı Hak dikkatimizi çekmiş olduğu ilk surede müminleri tanıtırken müttakinler diye bizlere tanıtıyor. Yani mümin olmak için takva şarttır. Çünkü iman eder kişi ama takvası olmadığı an hem sözleriyle hem de yaşantısıyla İslam'ın dışına çıkar da hiç farkında da olmaz. <clears throat> Onun için mümin iman ettikten sonra küfre düşmesinden kolları bacakları bağlı bir dağın tepesinden ateşe onu atacakları an ne kadar içerisine korku gelmişse, gelirse mümin küfre düşmesinden her an aynı seviyede korkup hazırlıklı olmalı. Ne olacaklarla işler bitmezler. Onun için <clears throat> müminleri, kafirleri, kafirlerin sonuçlarını, müminlerin sonuçlarını hepsini bildirdi. Yine sonuç döndü. Allah-u Teala bir şeye dikkatimizi çekiyor. Bakın neredeydiniz, şimdi neredesiniz? Bir gün <clears throat> neydiniz, bugün ne oldunuz? O zaman <clears throat> bugün neydiniz, ne oldunuz, ne olduğunuzu düşündünüz mü? Gelecekte de Allahu Teala'nın verdiği haberlere o zaman sağlam inanırsınız. Neydik, ne olduk? O halde Allahu Teala <clears throat> tekrar bizi iade etmesinde, yaratmasında zorluğu yoktur.
Onun için neredeydik, neredeyiz düşündüğünüz vakitte Allah-u Teala'nın ebedi hayat hakkında vermiş olduğu ayetleri de o zaman akıllı insan kabul etmiş olur. Şimdi bir Tarık suresi okuyacağız. Ve semai ve Tarık. Allah-u Teala semaları yaratan Allah hakkı için yemin ediyor. Bir de Tarık. Tarık'ın asıl manası atılıcı bir yıldızdır. Bazı bakarsın semadan yıldız kayar, atılır. Ekseriyetle de şeytanlar semaya çıkmak isterler. Semaya, onların semayı dinleyecek yerleri vardı şimdi. Bu insan şeytanları oraları işgal etmişler ama eskiden şeytanlar çıkardı orada, meleklerin sedalarını onlar duyabilirdi. Ve oradan meleklerden bazı haberleri alır, onlara çok çok yalanlar ilave eder, getirir o devrin kahinlerine onları bildirirdi. Bir tane doğru dedi mi ondan sonra dünya yalanlarını da kolaylıkla yerleştirdiler. Onun için Allah-u Teala o atılan yıldıza yemin etmesin, yemin etmesini karşılığında şimdi murad ettiği semai ve tarik, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini atılan yıldızlara benzetiyor. Nasıl gece karanlığında atılan yıldız etrafını aydınlattığı gibi, yere endiği gibi Kur'an-ı Kerim'in de ayetlerini Cenab-ı Hak o atılan yıldızlara benzetiyor. Ve mâ edrake mettârik. Ey Habibim, sen de ne bile, sana kim de bildirebilir ki tarık ne? Yani o Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hakikatini Allah'tan başka bilen olmadığı için Habibine diyor ki evet sana da anlatacak olsaydı senin de aklın almazdı. Onu Cenab-ı Hak nasıl ki <clears throat> gece karanlığında o kayan yıldız etrafını aydınlatarak yere indiği gibi Kur'an-ı Kerim de semadan yeryüzüne o cehalet karanlıklarını, cehalet bulutlarını delerek geliyor.
Evet.
En-necmü thâkib.
En-necmü sâkib. İşte karanlığı delen bir yıldız gibidir. Nasıl ki o yıldız kayınca karanlıkları delip geldiği gibi Kur'an-ı Kerim'de necm-i sakiptir. Cehalet karanlıklarını delip yeryüzüne gelen bir ilahi emir ve yasa olan kitab-ı ilahidir.
İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz.
Evet, in küllü nefsin lemma aleyha hafiz. Yeminle Allah-u Teala neyi bize bildiriyor? İn küllü nefsin, hiçbir nefus yoktur. Lemma aleyha hafiz, muhakkak onun muhafazacıları var. Yani insan bünyesinde kiramın katibin melekler, hayrı şerri yazan meleklerden başka üç yüz altmış melek bir insanın eklemlerinde görevlidirler. Birisi eksik olmaz. Bunlar değişirler, gelirler, efendi sana söyleyeyim. Gelirler bazılar, onlar gelir, o birileri gider ama in küllü nefsin lemma aleyha hafiz. Hiçbir nefus yok, illa nefus varsa onun için muhafazacı melekler vardır. Allah Teala Efendi sallallahu mümin demiyor, kafir demiyor. İlahi iradesini eşit hepsine veriyor. Ama sonradan tabii ki müminlere mükafat ihsan ederken ötekilere de vermiş olduğu nimetlerinin karşısında şükür görevlerini yerine getirmediklerinin hesabına çekirler. Letüselünne yevme izin anin naim. Sonra o nimetlerden de muhakkak suale çekilirler.
Felyan.
فَلِيَنْظُرِ الْاِنْسَانِ. Akıllı insan baksın. Memme kulüp. Yani neydik, ne olduk, neredeydik, neredeyiz. Nerede olduğunu, nerede olduğunu bilemezsin, nerede olduğunu bilirsin. Ama nereden nereye nasıl geldiğinizi de Allah haber veriyor. İn küllü nefsin lemma felyanzuril insan mimme hulik. Her akıllı insan baksın ki neden yaratıldı?
Ona bak da yaratıcını biraz tanı, biraz da ona karşı saygın olabilsin. Neden yaratmış? Eğer <clears throat> Allah-u Celal Teala ve Tekaddes Hazretleri insanların neden yarattıklarını gerçekten öğrenip düşünseydiler, ilahi mevzuat kanunu ilahiye boyun bükmeleri gerekir idi. Bakın Allah sizin neden yarattı diyor. E sizin yaratılışınıza ilahi mevzuat kanunu ilahiyle neler meydana geliyor? Ama dünyaya geldikten sonra kimileri diyor ben istediğim gibi yaşarım. Kimileri de der ya bizim istediğimiz gibi yaşayacaksınız. Artık insanlık bir Halik'e kulluk etmeyi unuttu mu? Ya nefsine kul olur yahut da mahlukun kulu olur. Biraz düşünülürse bakarsın ki bu cehillerin onların birer heykelleri var idi. Bazı da tabii ki bu heykelcilikten çok dertlenenler de olur. O <laughs> ama kalbinde ne kadar heykel var? Sayısı yok. Başta kendisi. Nasıl isterse öyle yaşayacak. Nasıl istersen sen kendini yarattığın yok. Seni yaratan bir varlık var. Yaratırken nasıl seni yarattığını sana bildiriyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانِ. Akıllı insan baksın ki mimme hulik. Neden yaratıldı? Orayı iyi düşündün mü? Ne kadar aciz olduğunu, bütün beşerin ne kadar aciz olduğunu, beşerin aslıyla <clears throat> ellerinden hiçbir şey gelemeyip aciz olduklarını o zaman öğrenir. Hulike min mâin dâfikin. İşte şehvetle dökülen bir sudan meydana geliyor. Allahu Zülcelal'ın kanunu ilahisinden bu sudan canlı geliyor. Siz hep beşer, bütün Allahu Teala'dan başka varlıklar toplansınlar da Allahu Teala sudan yaratmış olduğu bir varlık gibi bir varlık meydana gibi kanun hazırlasınlar. O kurtarıcılar kurtarmışlar, kurtaracaklar, konuşurlar. E o zaman da Allah Teala diyor ki o zaman bari bak neden yaratıldınız siz? Benim koymuş olduğum mevzuat kanununla ne olur? İşte bir sudan, bir canlı, bir sudan, iğrenç bir sudan sen meydana geldin.
O da necis. Ama Allah-u Teala yarattığı için bakarsın ki bir o sulardan, o iğrenç yerlerden gelen bir yavru tertemiz geliyor dünyaya. Bunları Allah-u Teala bize hatırlatıyor. Biraz düşünün de Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerinin nasıl bir kadiri mutlak olduğunu, onun emrinin nerelere kadar geçerli olduğunu, onun iradesinin önünde hiçbir engel gelemeyeceğini öğrenin ki o zaman kalbinizdeki heykelleri çıkarabilirsiniz. O zaman tarlıklar kalkar. Yani sen öyle edeceksin, o birisi öyle edecek, o birisi öyle edecek. Bir Halik-i Zülcelal'a iman edip de teslim olamayan dünya işte bugünün dünyasıdır. Yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Erkeklerin belinden, kadınların da göğsündeki kömüklerinden aslıyla süzülen bir sudur. Bakın nerelerden ne geliyor? Gelen sula, sudan neler meydana geliyor?
İnnehu ala rac'ihi lekadir.
İnnehu ala rac'ihi lekadir. Bu hiç yokken bunu Allahu Zülcelal o suyu da halk edip o sudan bir insan, bir canlı yaratan Allah innehu Allah ala rac'ihi lekadir. İşte tekrar toprağa gittikten sonra sizi yeniden dünyaya, yeniden hayata döndürme elbette kadirdir, kudreti vardır diye Allah-u Teala kullarına sesleniyor. Ama bu seslenişin insana tesiri düşüncesine bağlı. Allah-u Teala bakın Kur'an-ı Kerim'de de ilk ilk indirdiği surede gene ne diyor bize? İkra bisim rabbikellezî halak halakal insâne min alak. Yani kainata baktığınız vakitte Allah-u Zülcelal'ın bütün kadiri mutlak olduğunu, ne acayip sani olduğunu, ilminin ne kadar yeterli olduğunu öğrenirsiniz ama en çok insanın vücudunda Halik-i Zülcelal'ın kudretlerini insan görebilir.
Çünkü o sudan yaratılıyor, efendim duyguları oluyor, akıl oluyor. Ondan sonra hayatının <clears throat> devamı için Allah-u Teala'nın koymuş olduğu ölçülerle yaşayıp gidiyor. Bakın kolay bir şey mi? İnnehu alâ rac'ihi lekâdir. Allah Celle Celaluhu o yaratmış olduğu o iğrenç sudan ki insanı insan seviyesine götürür. İnsan seviyesine götürdükten sonra umru ne kadar tespit edilmişse o Allah'ın ecel dediği ana kadar onu meleklerine bekletiyor. Kendi kendine kimse yaşayamıyor. Ondan sonra da Allah-u Zülcelal hayatına son vereceği tarihini, saniyesini tespit etmiş. Ondan sonra da hayatına son veriyor. Ama innehu alâ rac'ihi lekadir. Toprakların altına örttükleriniz yok oldu gittiler düşünmeyen o kadiri mutlak Allah olan Allah onu o sudan yarattığı gibi var olduktan sonra tekrar onu aslına döndürmek daha kolaydır. Hiçbir madde yokken bir şeyin yaratılması düşünülmeyecek kadar zordur. Ama bir varlık var olduktan sonra yok oldu mu tekrar varoluşunda düşünmeye çok ihtiyaç yoktur. Yevme tüble serair. Tekrar sizi Allah-u Teala ebedi hayata kavuşturacak. Ama o gün de bütün sirlerin meydana çıkacağı bir gün. Dünyadayken isterseniz düşünün, taşının, akıllı olun. Allah'ın emirlerini yerine getirmeye sımsıkı sarılın, yasaklarından korkun. Evinde gizli yerde başka, aşikar yerde başka, bir yerde başka, öteki yerde başka, insanlarla konuşacağım başka, başka tarafta başka gibi yaşamayın. Çünkü yevme tüble serair. O sizi dirilteceği tekrar gün, sirlerin aşikareye çıkacağı bir gündür. Hiç kapalı bir şey kalmıyor. Onun ellerini kulun, ayaklarını konuşturur. Azaları konuşur. Diğer azaları şahitlik eder.
فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ.
Min kuvvetin
O zaman o sirler meydana çıktığı vakitte sizin kusur kabahatlerinizi örtecek bir güç var mı? Veya Allahu Teala'dan başka bir yardımcınız var mı ki kusurlarınızı, kabahatlerinizi örtüp de kurtarabileceksiniz veya hesaba gitmeyeceksiniz? وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. O zaman diyor bakın çoğa, çoğdan yağmurlar yağıyor. Vel erdu zâtis sedi. Yerde çatlıyor, bitkiler çıkıyor orada. Bakarsın ki Allah-u Zülcelal en küçük zerrecik tohumları toprağın üst tabakasında kalırlar. Altta olsa çürür. Bakarsın ki kaç derece soğuk oluyor veya kaç derece her sıcak oluyor. O zerrecik tohumu asla yok edemiyorlar. Onun için bakın diyor, siz de düşünmeyin ki yok olup gideceksiniz. Yağmur rahmet-i ilahi gelince çoğdan el-erdu zâti sedi'a, bu yer nasıl ki çatlayıp baharda bitkiler harekete geçer, hücum ederler. Hadi bakalım kimileri yukarıya doğru yükselmesi için çalılara sarılır, o diye sarılır. Bir diriliş olması, her baktığınız vakitte her bahar gelince son baharda kıyamet, ilk baharda dirilişi hatırlatıyor Cenab-ı Hak. Burada düşünürseniz tereddüt kalmaz. Vel erdu zat sedi', yerde çatlayıp bitkileri yukarıya çıkaran bir toprak var.
İnnehu lekavlun fasl.
İnnehu lekavlu resulün kerim.
İnnehu lekavlun fasl.
Ha? Ha innehu lekavlun fasl. Size gönderdiğim bu kitap o semadan kayan yıldızlar gibi etrafını aydınlatıp yere inen yıldızlar gibi gönderdiğim Kur'an-ı Kerim'in ayetleri var. Bu cehalet karanlıklarını, küfür karanlıklarını delerek gelirler. Onun için innehu lekavlun faslun. O Kur'an-ı Kerim doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden, hakkı batıldan, mümini kafirden Allah'ın karmaşık bir şey yoktur. Ayıracak bir kitap ilahidir. Onun dışında doğru, yanlış, iyi, kötü demeye başladığın vakitte o zaman kendini bir rububiyet meydanına koymuş. Sen de başlarsın efendi sağa söyleyeyim hükmetmeye. Dünya böyle hükmediyor.
Allah'ın iyi dediğini demeden, iyi demeden, kötü dediğine kötü demeden, hak dediğine hak demeden, batılına batıl demeden Allah'a kulluk olmaz. O zaman müstakil bir varlık haline geçiyor. Ama huve bil hezil. Şaka sözü değil. Kur'an oyuncak, eğlencek gibi, beşerin uydurdukları laflar gibi değiller. Onlar da kanunlar yaparlar, yazarlar, çizerler. Adem babadan beri kanunlar için sarf ettikleri kağıtlarının düşünseniz, o kağıtları ayaklarının altına koysanız belki çoğa çıkarsınız. Ama ilahi nizam, bir insanın yaratılışının hakkındaki kanun bakın hiç değişmedi. Hiçbir ihtiyacı yok ona. On bin sene aynı kanunla geliyor gelen. Giden, giderken de bir yere kadar aynı kanunla gittiğini gösteriyor bize. Ama oradan ötesine inanmak mühim. Oraya tıkanıyoruz. İnnehum yekidûne keyden ve ekîdü keyda. Ey Habibim, onlar sana, İslam'a hileler kurarlar. Ama ben de o hile kuranlar için hile cezası hazırlıyorum. Müminler, Müslümanlar ve sizin için hileler kurarlar ama ve eyyidü keyda. Ben de onlara hile cezalarını hazırlıyorum. Sonra bu aleme gelince hile yapanların nasıl cezalara çarpıldıklarını görürsün.
Femehhilil kâfirîne
فَمَهِلِ الْكَافِرِينَ اَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Kafirlerle hemen kalkıp kavga doğuş yapma. Biraz müsaade et onlara. Çünkü Allah bir tarih, yani insanlık, İslam dünyası aceleci olmasaydı dünya felaketleri çoğalmazlar. Allah-u Teala'nın koyduğu ölçüleri iyi kullanabilseydiler dünya kavga doğuş dünyası olmaz. Habibine diyor Cenab-ı Hak, فَمَهِلِ الْكَافِرِينَ. Kafirlere muhlet ver, onların bir, bir zamanı var. Allah et, takdir ettiği bir zaman var. Değişmiyor o. O tarih geldi mi sen olsan da o belasını bulacak, olmasan da bulacak. Ama insanlık, İslam dünyası Allah'ın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le amel etmediği için, onu uymadığı için, ona tabi olmadığı için dünya kargaşalık haline dönüyor. Sonra onlar Allah'dan, Halik-i Zülcelal'dan evvela sebebiyet verenler var.
Her an için neyi nasıl yapacağını Allah'ın kitabından öğrenmen gerekir. Femehhilil kafirin, o kafirlere mühlet ver biraz. Emhilhüm ruveyda. Biz onlara kısaca müsaade yazmıştık. O tarih geldi mi onlar da helak olur giderler. Onun için evvela bir insan kendi hayatını, kendi hayatını düşünmesi, nasıl yaratıldı, neredeydi, nereden geldi, nerelerden geldi, nasıl oldu düşününce o zaman Halik-i Zülcelal'ın kudretlerini öğrenir. O zaman boyun büker Halik'in kanun-u ilahiyesine. Ama düşünmezsen, düşünmezsen işte dünya uğraşı giderler. Gel gözüm gezme dolaşma nokta bak, gel gözüm gel nütfeyi insana bak. Haydi fezalara gezip de o dedi beri de Allahu Zülcelal'ın varlığını, kudretini, ilmini öğrenmek istersen oralara dolaşmaya gerek yok. Senin yaratılışına bak Halik. Bak Halik seni neden yarattı? Neden yarattı? Sen nasıl bir insan haline geldin? Bak ki beşere akıl burada hiçbir müdahale edecek bir gücü var mıdır? O zaman kendine bakarsan o zaman boynunu büküp Halik'e secde edersin. Ne büyük kadiri mutlak de. El Fatiha.